Merhabalar. Bugün Göksenin'le beraberiz. Merhaba Göksenin.
Merhabalar abi.
Hoş geldin videomuza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kendinden biraz bahseder misin?
Tabii abi, ben Göksenin Çiğdem. E, dokuz Eylül Üniversitesi İngilizce İşletme Fakültesi mezunuyum. iki bin yirmi yılında mezun oldum. Yaklaşık bir buçuk senedir S A P danışmanlığı yapıyorum. Bir buçuk senedir de İstanbul'da yaşıyorum bu doğrultuda.
S A P danışmanı nedir Göksenin?
Şirketlerin süreçlerini uçtan uca analiz etmemizi ve bu süreçleri S A P'ye aktarıp tüm süreçlerini optimize, e, ve otomatize ederek onlara güzel bir hizmet sunuyoruz S A P, S A P E R P sistemi sayesinde. Ee, bir de şöyle bir durum var. Aslında S A P içerisinde, S A P'de şöyle düşünebilirsiniz. Bir şirket, bir şirketin nasıl birden fazla departmanı varsa S A P içerisinde de biz bölünüyoruz. Mesela benim uzmanlık alanım, e, satış ve dağıtım. Ben, e, satış ve dağıtım departmanının süreçlerini analiz ediyorum. Onların süreçlerini nasıl iyileştirebileceğini, hani eğer, e, geleneksel bir yöntem kullanıyorlarsa onu daha verimli hale nasıl getirebileceğini onlara tavsiye ediyorum yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde sürekli çıktılar üzerinden konuşmuş olalım. Sürekli her seferinde Excel üzerinden hazırladığı bir şey S A P üzerinden, e, otomatik olarak hani her süreç arkasını alabiliyor. Yani böyle süreçlerde biz, e, kritik eleman oluyoruz ve onlara artık bir noktadan sonra, yani bizim projelerimiz bittikten sonra onlara artık süreçsel olarak destek oluyoruz. Yazılımın arayüzlerinde, yapmaları gereken noktalarda, yapamadıklarında veya yazılımsal hatalar çıktığında onları besleyen bir, e, çalışan oluyoruz diyebilirim sana.
S A P danışmanı olmaya nasıl karar verdin?
Aslında şöyle söyleyeyim abi sana. E, bu noktada net bir kararım hiçbir şekilde yoktu. Yani üçüncü sınıfa geldiğimde artık kafamda bir şeyleri netleştirmem gerektiğini, ülke şartlarının gidişatı beni bir tık, e, zaten deforme ediyordu. Moralize, demoralize oluyordum yani. Araştırmalarıma başladım. Nereye gidebilirim, ne yapabilirim? Hani ne gibi seçenekler var önümde gibisinden. Çünkü daha henüz staj bile yapmamıştım. Ya daha çok kendi sosyal yaşantıma ve, e, kişisel gelişimime odaklanıyordum. O noktada araştırmalara başladım. E, arkadaşlarıma danışıyordum, hocalarımla konuşuyordum ama genelde aldığım tek cevap denetim üzerindendi. Yani muhasebeci olmaktı. Muhasebeyi seviyordum ama yani kendimi de o sektörde görmek istemiyordum. Yani çünkü çok daha yaşlı insanlarla çalışacakmışım gibi geliyordu ve bu beni bir şekilde itiyordu aslında kendinden. Yani orada olmak istemiyordum.
Ben kendi kişisel gelişimime odaklandım. O süreçte işte Amerika'ya gittim, Work and Travel, Erasmus falan derken e, dördüncü sınıfa geldim.
E, Amerika'ya Work and Travel'a gittin. Erasmus için hangi ülkeye gittin?
Çek Cumhuriyeti'ne gittim Erasmus için de abi.
E, ne kadar sürelerde yaptın bunları?
Şöyle söyleyeyim, üçüncü sınıfla dördüncü sınıf. dördüncü sınıfın birinci dönemi Erasmus'taydım. Üçüncü sınıfımın da yazında şeydeydim, Amerika'daydım. Work and Travel'a gitmiştim.
Amerika'da Work and Travel, e, Çek Cumhuriyeti'nde Erasmus yaptığını söyledin. Bunlar e, iş hayatında e, ve seçtiğin meslekte sana e, katkısı oldu mu?
Abi şöyle söyleyebilirim. Seçtiğim meslek özeline değil ama e, şöyle bir katkısı oldu. İnsan por- insan portföyümü genişlettim. Yani bu bana şöyle bir artıda bulundu. Hangi insanla çalışmak istiyorum, hangi insanla çalışmak istemiyorumu görme şansım oldu. Aslında denetimi istememe sebeplerimden de biri bu diyebilirim sana. Çünkü ben artık daha böyle yaşlı, daha böyle e, teknolojiden uzak kitleden kitleyle çalışmak istemiyordum diyebilirim sana. Ya daha böyle o teknoloji odaklı kitle, daha böyle genç, dinamik insanlarla bir arada olmak istiyordum. Bunu görmemi sağladı diyebilirim en basitinden yani.
Peki e, şu an e, İngilizce ile alakalı e, bir problemin olduğunu düşünmüyorum. Genel bizim ülke olarak problemimiz neden var sence?
Abi tek düze bir şekilde öğreniyoruz. Bir de yani her sene aynı konunun üzerinden aynı şekilde geçiyorsun ve bunu hayatına hiçbir şekilde adapte etme gibi bir durumun yok. Yani sen o dili aktif olarak duymuyorsun. Ne? Sana gösteriliyor. Evet işte emizar atıyorum. E, basic bir örnek vermiş olayım. Emizar. Sana sınavda hani test veriyor hoca. Emizar soruyor. Onun cevabını veriyorsun. Yani hiçbir şekilde e, konunun dışına çıkmıyor ve sen onu öğrenme isteğiyle ekstra bir hayatına katmıyorsun. Ne bileyim onun müzik zevkine zevkini haline getirmiyorsun. Ya da filmlerde daha aman ben İngilizce aksanı benim anlayabileceğim dilde filmler sevdiğim moduna girmiyorsun. Yani
Biraz da kültürle beraber e, öğrenerek devam etmek daha doğru olur diyorsun.
kesinlikle entegre etmek hayata.
Peki peki sen şu an e, S A P danışmanlığında İngilizce kullanıyor musun?
Kesinlikle abi. Yani bunu bu kesinlikle bence olması gereken bir şey. Çünkü araştırmak istediğinde Türkçe kaynağa erişimin çok zor. Yani e, ki İngilizcesi olan bir S A P danışmanın Türkçesi, yani İngiliz, İngilizcesi olmayan bir S A P danışmanına göre kat kat daha fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü araştırmak istediğinde kaynakların hepsi İngilizce. Yani dünya üzerindeki birçok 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 danışman ana bir dil üzerinden birbirlerine cevapladığı, yanıtladığı platformları var S A P'nin çünkü.
Rahat bir şekilde e, problemde veya yapacağın iş süreçlerinde kaynaklara rahat ulaşabiliyor musun?
Tabii. Yani herkes, her vaka özelinde demeyeyim ama çoğu senaryoyu İngilizce aratıp internet üzerinden bulabiliyorum. Yani cevap, istediğim cevaba ulaşabiliyorum.
Biz S A P danışmanlığı için İngilizce gerekliliği sadece e, süreç anlamında veya işleyiş anlamında kullanmaktan da öte aslında kaynak araştırması ve kendini geliştirmek olarak da İngilizcenin e, gerekliliğinden bahsedebiliriz o zaman.
Tabii tabii kesinlikle abi. Yani şunu da net söyleyebilirim. Yani bence bence S A P danışmanlığı olduğunda üniversite beş gibi devam ediyor hayatın. Yani sen hala çalışmaya devam ediyorsun, araştırmaya devam ediyorsun. Yani hocan yok, bu sefer senior'ın var. Ona bir şeyler aktarman gerekiyor.
Üniversite sürecinde S A P danışmanlığı hakkında bir fikrin var mıydı? İş buldum, bununla devam etmeliyim mi diye düşündün? Yoksa hedefin S A P danışmanı olmak mıydı?
Abi şöyle, o noktada benim S A P danışmanlığı gibi bir fikrim yoktu. Yani hedefim bu değildi açıkçası. Kafamda olan bir şey değildi. Çünkü etrafımda herhangi bir S A P danışmanı olmayı düşünen biri ya da e, herhangi bir S A P danışmanı yoktu. Yani bu tarafa yönlendirilmedim açıkçası. Biraz enteresan işledi o süreç.
Nasıl tanıştın S A P ile peki?
E, dördüncü sınıfta S A P'nin Young Professional Program diye bir M T programı vardı. Bu Genç Yetenekler Programı diyebiliriz buna.
Hı hı.
Ona başvurdum. Ona da bir arkadaşım vesilesiyle başvurdum aslında.
Hı hı.
Gerçi o noktada bir arkadaş payı var diyebiliriz. Ona başvurdum. Yaklaşık bin, bin, bin ila bin beş yüz kişilik bir başvuru arasından yirmi kişilik bir grup seçtiler. yirmi yirmi beş kişilik bir grup seçtiler.
Her sene mi açıyor bu programı S A P?
Her sene açıyor. Her sene var abi. Oraya başvuruyorsun. İşte o elemeleri geçtikten sonra birkaç step var.
Hı hı.
Yani direkt S A P'nin kendi bünyesi altında yaptığı bir şey bu. Bir sürü aşaması var işte.
Hı hı.
Dubai'den bir call geliyor. Dubai'den bir arama geliyor. İlk onlarla muhatap oluyorsun. Sonrasında bir Almanya'da e, online bir platform üzerinden görüşme yapıyorsun.
Hı hı.
Seçilirsen yoluna devam, seninle devam ediyorlar. üç aylık periyot. üç ay içerisinde sen e, sertifika sınavlarına giriyorsun iki tane. Sana soft skill eğitimleri veriyorlar. Yani Amerika'dan işte adam e, sana gelip farklı farklı yetenekler üzerine eğitimler veriyor. Tamamen S A P için, S A P'nin kendi içerisinde danışman yetiştirmek için yaptığı, ürettiği bir program bu aslında.
S A P danışmanı her zaman takımla beraber mi çalışır?
Tabii genelde çünkü bizim projelerimiz e, uzun kapsamlı ve hep iç içe olduğumuz, yani hep diğer departmanlarla da entegre olduğu için, yani işle, iş, firmaların süreçleri zaten birbiriyle entegre. Satışı, satın alması, muhasebesi hep birbiriyle entegre süreçler. Biz de içeride bunları e, süreçsel olarak tasarladığımız için hep bir ekip olarak çalışıyoruz. Yani aslında satış ve depart-, de-, satış ve dağıtım departmanı üzerinde bile ekibimiz oluyor. Yer yer projelerde üç kişi, dört kişi olabiliyoruz yani.
Satış dağıtım e, modülü olarak e, çalıştığın aşamada kendini eksik gördüğün yerlerde e, kendini geliştirmek olarak e, nasıl ilerliyorsun? Kendin araştırarak mı ilerliyorsun yoksa e, Senden daha tecrübeli danışmanlara sorarak mı ilerliyorsun? Yoksa kendi çözümünü bulduğunda o çözümün doğru olup olmadığını sürekli deneyerek mi ilerliyorsun?
Ya şimdi o noktada öğrencilikten farkı şu diyebilirim. Ya bir hocanız tamamıyla yok. Yani hocanız var. Aslında senior'ınız var. Ama sen her şeyi ondan almayı bekleyemezsin. Yani o insanın sana sürekli eğitim verecek bir vakti yok çünkü. Yani iş hayatındasın, süreç çok daha hızlı akıyor ve zaman kıstasın var. Her zaman bir deadline var.
Hı hı.
Bu noktada senin as-, senin senior'ın sana verebileceği şey bir konu başlığı. Ve senin o konu başlığı üzerinde kendi araştırmanı yapıp hani süreci dizayn edip ona sunabilirsin. Hani bak ben bunu böyle böyle yaptım, bir hatam var mı? Ya da bir eksiğim var mı abi? E, ya da, e, herhangi bir kusur görüyor musun? Ya da senin bana ekstra söylemek istediğin bir şey var mı'yı verebilirim. Ama ben yani bir öğretmen edasıyla ondan tamamen bana her şeyi anlatmasını beklemiyorum. Yani aslında, e, ben tarifi alıyorum, kendim pişiriyorum, kendim yiyorum gibi bir süreç, süreç işliyor.
S A P danışmanına güzel para kazanır mı?
<laughs> Bu hayalle seçmiştim aslında abi. <laughs> Yani, e, o süreçte, bu M T programı sürecinde hani herkesten böyle şeyler duyuyoruz. İşte zamanında günlük yedi yüz elli dolar rate'lerden falan bahsediyorlar. Hani gözümde böyle dolarlar uçuyor. Mükemmel bir hayat bekliyorum falan.
Şu an dolar, euro mu kazanıyorsun?
Yok <laughs> keşke. Yani, e, belki diğer sektörlerde ço-, hani çoğu sektör üzerinde söyleyeyim, başlangıç maaşları daha yüksektir. Ha, belki bizim skalamızda tabii bilgi seviyesi arttıkça yükselen bir skala. Belki beş yılda, e, onların önüne geçiyoruzdur. Hani o noktada bir şey söyleyemem ama yani zengin olacağım bir iş değil bu. Hani seni zengin yapmaz yani. Hani öyle bir hayal yok. yedi yüz elli dolarlar kazanacağım.
Yani tanıdığın milyoner S A P danışmanı yok, değil mi?
<laughs> Yok abi.
İş hayatı, üniversitedeyken iş hayatıyla alakalı nasıl beklentilerin vardı? Şu an neler buldun? Ee, üniversitede düşündüğün gibi mi iş hayatı?
Abi şimdi bu benim en büyük korkumdu diyebilirim. Ya çünkü ben üniversiteyi de seviyordum, üniversitenin sosyalliğini seviyordum, arkadaşlarımı seviyordum. Ee, bu noktada şöyle bir korkum vardı benim açıkçası. Yani ben iş hayatında karşıma gelecek insanların yaşı çok büyük olacağını, benim çok daha böyle sert, daha böyle kendim gibi olmayacağım bir ortam bekliyordum aslında. Yani daha böyle farklı bir Göksenin bekleyecek beni. Benim sosyal hayatım çok daha farklı olacak. Haftada bir anca vakit bulabilirsem dışarı çıkacağım. Böyle kendi tabularım vardı. Bunlardan çok korkuyordum. Robotik bir hayat bekliyordum kendimde. Halbuki öyle değilmiş yani. Üniversite bitti. Ya bu şey gibiydi aslında. Lise bitti. Liseden üniversiteye geçerken bir korku vardı. Üniversitede nasıl olacak, nasıl olacak? Şimdi üniversite bitti. Biteceği sıra düşünüyordum. İş hayatı nasıl olacak, iş hayatı nasıl olacak? Halbuki iş hayatındaki insanlar da üniversiteden yeni mezun olmuş gibi ya da üniversite okumuş, o dönemleri yaşamış. O aslında sosyalliğini iş hayatına devam ettirmeyi, e, devam ettiren insanlar. Yani o korkuya hiç mi gerek yokmuş aslında, onu anladım. Çünkü İş arkadaşlarım çok keyifli, iş ortamım keyifli. Dediğim gibi çünkü dinamik bir kitle var. Yaş skalası çok böyle yüksek bir yaş skalasına sahip değil. Yani korktuğum hiçbir şekilde başıma gelmedi diyebilirim. Çok korkuyordum çünkü. Bunda en büyük korkum da yani.
Peki e, sen daha yaşlı insanlarla, daha aynı işi yapan ve o işi değiştirmekte direnen insanlarla çalışacağını bekliyordun ve daha genç bir ekiple, daha dinamik bir ekiple çalışıyorum şu anda diyorsun. İleride S A P danışmanı olarak e, daha yaşı fazla insanlarla çalışırsan, e, o projede daha fazla e, daha fazla kendine katacak e, bilgi bulamaz mısın?
Kesinlikle bulurum abi. Yani şöyle, çünkü artık biz içeride zaten bunlara baron boss diyoruz. Çünkü çok fazla böyle insan yok. on beş yirmi yıllık insanlardan bahsediyorum ben. Çok deneyimli oluyorlar. Çok bilgililer. Çünkü zaten S A P onlarla baron, boss falan diyoruz.
Ne diyorsunuz bunlara? Aha,
<laughs> İçsel bir tabir bu da.
El patron.
El patron. Ya tabii ki de çok fazla deneyim katar. Çok fazla bilgilenirsin. Ya benim kıstasım aslında şu noktada şu. O adam da hani mesleği gereği okey yaşını almış, deneyimlenmiş ama içsel motivasyonu bitmiş bir adam değil. O noktaya gelmiyor yani. Hani o da dinamik kalıyor çünkü sürekli genç bir kitleyle iletişimde kalıyor. Sürekli hani junior'ları oluyor, senior'ları artık onun çok daha küçük, ondan çok çok daha küçük insanlar oluyor. O yüzden daha dinamik kaldığını düşünüyorum. Yani dışarıdaki hayattaki gibi yaş skalası çok yüksek olmadığı için burada o tarz insanlarla çalıştığında problem yaşamıyor, yaşamazsın yani. O, o tarz problemlere düşmezsin. Çünkü seni algılayabiliyor. Yani seninle ortak paydaşla paydada buluşabiliyor yani gün sonunda.
Peki o aşamada e, daha kendinden e, daha olgun insanlar, daha tecrübeli insanlarla çalışmakta kendini orada nerede görüyorsun? Sen e, onların işten beklentileri, çalışma disiplinleri ve sonrasında sonuçlara bakış açıları, genel olarak iş hayatına bakış açıları tamamen farklı aslında. Bu S A P danışmanı da olsa, başka bir mesleği yapıyor da olsa ve genelde olgun, tecrübeli insanlar yöneticilik pozisyonlarında olmuş oluyor. Orada sen e, bilgimi alırım, gerisinde de ben onunla e, daha iyi çalışabilirim kısmında mısın? Yoksa ben yine girerim, e, projemi yaparım, kendi doğrularım varsa diretirim ve yine e, ekip olarak daha genç, dinamik bilgilerle, o düşüncelerle, o tasarımlarla devam ederiz gibi mi düşünüyorsun?
Abi aslında şöyle ki ikisinin ortasında bir şey.
Ya aslında kısaca e, sormak istediğim şu: e, daha olgun, daha tecrübeli insanların e, iş disiplini farklı olduğu için onlarla çalışırken zorlanıyor musun?
Hı hı. Yani zor
Bunu sadece kendi S A P, tecrübeli S A P danışmanlarını olarak düşünme.
Hı hı.
E, şirket müşteri tarafından e, çalıştığın yöneticilerle ve e, oradaki kullanıcılarınla olarak da düşünebilirsin.
Ya şöyle ki e, zor noktalar kesinlikle var abi. Ya bu, bu bir gerçek. Ama senin de o insandan öğrendiğin bilgi de bazen paha biçilemez olabiliyor yani. Her şeyi biz Google'da aratıp bulmuyoruz. O süreçte öyle işlemiyor yani. Sen Google'da sadece S A P'nin işlevsel şey, işle, işlevsel süreçlerini aratabiliyorsun. Yani S A P içerisinde ne yapacağını aratabiliyorsun. Ama oradaki o adam tamamıyla süreçsel anlamda çok donanımlı. yirmi yıldır belki o işi yapıyor. Yani ben müşteri özelinde söylüyorum. S A P üzerine geldi. yirmi yıldır adam hem o süreci yapmış hem de e, hem S A P üzerinde o süreci nasıl yaptığını biliyor. Hem de müşteri tarafında o süreci nasıl aktığını biliyor. Tabii ki de belki e, daha bazı katı olduğu noktalar vardır. Daha belki bazen bazen seni yoracak noktalara şahit olabilirsin. Ama gün sonunda sana katacak çok şey de var. Ha şu da bir şu da bir kıstas. Sorduğun soru için söylüyorum ikisini kıyasladığımda. Bazen de böyle insanlarla çalışmıyor olmak sana e, daha fazla özgüven imkanı sunuyor. Yani sana daha fazla alan sunuyor şey yapabileceğin, daha fazla aksiyon alabileceğin, daha fazla elini taşın altına sokabileceğin imkan sağlıyor. Çünkü o adam gün sonunda her şeyi biliyor. Sen bilmiyorsun ve deneyimleyeceksin. Yapman gerekiyor. Yapılması gereken bir iş var. O adam biliyor, sen bilmiyorsun. Şimdi bir dışarıdan o adamın yapışını izlemek var. Bir de senin onu artık aksiyon alıp onu yapıyor olman var.
Deneyerek öğrenmek.
Hem deneyerek öğrenmek dediğin gibi. O noktada ikisi de ayrı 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 anlamlarda sana çok şey katar. Ama ikisi de güzel bir şey diyebilirim yani.
İzmir'de üniversiteyi okudum. Sonrasında İstanbul'da işe başladım. Şehir dışından gelip İstanbul'da yaşamak sence nasıl?
Abi tabii ki de zorlukları var. Yani şehir dışından geliyorsun ki burada bir hayat kuracaksın ve başlangıç maaşlı kuruyorsun ki dönemimiz şartlarında biraz zor diyebilirim sana. Çünkü hani yer yer aileden destek alman gerekecek maaşları alıyorsun.
Hı hı.
Ya bizim sektör üzerinde ben yine bu kadar e, zorluk çekmedim maaş anlamında. Ama tabii ki de zorlukları var. Yeni bir şehir, yeni bir yaşam, keza dediğimiz gibi sınırlı bir bütçen var. Ona göre hayat kurman gerekiyor. Keza ev kiraları falan çok pahalı. Ama bu bir kaçınılmaz son yani çoğu öğrenci için. Çünkü bütün iş olanakları hep İstanbul üzerinden dönüyor. Yani
Genel olarak İstanbul'a bakış açın peki gün geçtikçe yine daha yoğun şehir, daha gürültülü, daha hızlı hayat akıyor. İşte ileride İstanbul'a Daha fazla alışırım mı diyorsun yoksa günün sonunda ben İzmir'e dönerim mi diyorsun?
Abi kesinlikle o comfort zone'u oluşturuyorum kendime ya burada. Yani gitgide daha fazla alışıyorum. Çünkü İzmir'e gittiğim senaryoda da burayı özlüyorum aslında. Yani bir parçam burada kalıyor çünkü burası da bir benim şehrim olmaya başladı. Bu konuda yalan söylemeyeceğim.
Ya ileride e, İstanbul'da biz bunu böyle yaparız. İstanbul'da biz gevreğe simit deriz diye mi devam ediyor?
<laughs> Galiba o sona gider ama yani yirmi sene sonraki Göksenin için konuşuyor olsam ya Avrupa'da olurum ya da artık uzaktan çalışma moduna geçmiş İzmir'de, Urla'da bir hayat.
İki yıl, iki yıl sonraki Göksenin'le konuşacak olursak, iki yıl sonraki Göksenin'e gidecek olursak Avrupa'da olur mu? İki yıl sonraki Göksenin
Olur abi, olabilir. Olabilir abi. Olabilir. Yani iki yıl sonra Göksenin İzmir'de olamaz ama ya İstanbul'da olur ya da Avrupa'da olmuş olur. Ya zaten bunun için de misal ekstra bir dil çabası falan sarf ediyorum.
İngilizceye ekstra olarak sarf ediyorsun. Peki S A P danışmanlığı yurt dışında e, kendi işini yapabiliyor mu?
Tabii. Tabii ya aslında bence diğer sektörlerle kıyasladığımızda en esnek kaldığımız yer burası diyebilirim. Ya o yüzden de genç arkadaşlar kesinlikle öneriyorum bunu. Çünkü yurt dışı potansiyeli çok yüksek bir iş. Remote artık hani şunu da gördü aslında kitle, kitleler. Remote olarak da çalışıyorsun. Yani e, Türkiye Türkiye üzerinden yurt dışına hizmet de verebiliyorsun.
Hı hı.
Böyle bir lüksün de var. Yani hiç gitmeden bile canlıya geçen projelerimiz var artık. E, o noktada kesinlikle önereceğim bir meslek dalı. Ve şuna da geleyim. Dil çok kritik. Ya o noktada senin kişisel gelişim, S A P'yi ne kadar biliyorsun? Dil konusunda ne kadar esneksin? Yani senin Avrupa'ya e, gidişin için gerekli biletler bunlar. Bu noktalarda iyiysen neden olmasın? Çok daha hani çok rahat bir şekilde geçebilirsin.
Peki videomuzu kapatırken son olarak e, çocuğunun da ileride S A P danışmanı olmasını ister misin?
Yani şartlara göre değişir abi. Yani e, tabii ki de isterim. Tabii ki de çocuğumun da ileride S A P danışmanı olmasını isterim. Ama o günün şartlarında bakalım hala E R P var olacak mı? Ya da daha iyi yazılımlar çıkaracak mı S A P? Belki de farklı bir şeyin danışmanlığını yapmak gerekecek. O yüzden göreceğiz. Ama bugünün şartlarında kesinlikle isterim.
Okey. Çok teşekkür ederiz Göksenin.
Ben teşekkür ederim abi.
Videomuza konuk olduğun için. Güzel günler seninle olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Görüşmek üzere.